Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle devam ediyoruz olaya. İki katlı integraller konusundayız. Dikdörtgen bölgeler üzerinde iki katlı integralleri işlemiştik. Şimdi genel bölgeler üzerinde. Yani integrali bakın şöyle dikdörtgen maviyle gösterdiğim bunun üzerinde integre ettik ya arkadaşlar bir fonksiyonu. Şimdi şu kırmızıyla gösterilen omega bölgesi üzerinde integre etmeye çalışacağım. Yani şöyle başlıyorum. Kabul edelim ki fi1 bir fonksiyon nasıl? A virgül B'den R'ye bir fonksiyon. Fi2 de yine A virgül B'den R'ye ayrı bir fonksiyon ve bu aralıkta bunlar sürekli. Bunlar sürekli olsunlar ve her x elemandır A virgül B için fi1x fi2'den küçük olsun. Yani altta kalsın arkadaşlar şu şekilde. Tamam mı? Ben şunun üzerinden bir mantık anlatacağım. Aslında Ergün Hoca'nız size dikdörtgensel bölge üzerinde ezbere bir şey yaptırmadı. Şimdi burası sizin için çok kolay olacak bakın. Olay şu. Bu omega bölgesi üzerinde f fonksiyonunu integre edin dersem siz şunu yapıyor olmanız gerekiyor. Evet. Önce karar vereceğim. X'te mi kayarak başlayalım soruyu çözmeye? Y'de mi? Mesela şimdi burası biraz bunu ayırt etmek için karışık olacak. Ben şöyle diyorum. X'te başlayalım arkadaşlar. X'te başlarken ne olacak bakın. X A'dan B'ye gidiyor değil mi? Lütfen şuna bir alışalım. A'dan B'ye hangi eksende kayıyorsanız arkadaşlar şöyle bir tane kesit alın. Yani küçük bir tane kesit alın. Bu kesit şu anlama gelecek. Hep A'dan B'ye kayarken hep alttaki eğriden üstteki eğri hep aynı eğriler mi arkadaşlar? Bakın hep aynı eğriler. Eğer aynı eğri değilse integrali, iki katlı integrali artı bir iki katlı integral daha yazacağım. Yani parçalayacağım. Düzgün bölge olmazsa. Bakın yapacağım bunları sorularda. Ama burada görüyorsunuz gerçekten bu kesiti aldığımda A'dan B'ye kadar kaydırdığımda hep aynı eğride dönüyor. Bir kere düzgün bölge bu. Bu bir. İki. Peki A'dan B'ye kayınca ne yapıyorduk arkadaşlar? X bakın eşittir A'dan X eşittir B'ye kayıyor diyorduk. Dışarıya dx yazıyorduk. O zaman içerisi dy olacaktı. Fonksiyon değişmeyecekti. Sonrasında artık bakın bunun y'sinden bunun y'sine diyorduk. Alttaki y'den üstteki y'ye. Alttaki y ne o zaman? Fi1x. Üstteki y ne? Fi2x. Tek farkı bu. Dikdörtgensel bölge olduğunda direkt bundan buna diyorduk ezbere. Ama ben öyle yapmamıştım. Bunun y eşittir c'den y eşittir d demiştim hatırla. Dolayısıyla burada da aynı mantığı koruduğum takdirde pat diye cevabı bulabiliyorum. Benzer şekilde bakın benzer şekilde bölgeyi böyle versin. Bu sefer de istiyorum ki hani diyebilirsiniz hocam burada şöyle yapsak hani y'de kaysak y'de de kayabilirsin ama bak ne kadar zor olacak. Şu sınırı vermem lazım, burayı vermem lazım. Çakışacak yerler var.
Hiç girmiyorum. Şu şekilde ben direkt bunu x'te kaydırırım. Bak bunu da direkt y'de kaydırırım şimdi. Soruların içerisinde hep anlatacağım bunları. C'den D'ye kayarken arkadaşlar, C'den D'ye hemen şöyle bak yine dik kesit. Hangi eksende kayıyorsam o eksene dik olan bir tane kesit alıyorum yine. Aldım. Bu kesit C'den D'ye kadar hep aynı eğriden aynı eğriye mi gidiyor? Bakın öyle. O zaman düzgün bölge tek bir integralde hesap edilebilir bu. Anladık. Çok hoş. 2. O zaman nerede başladık? Y eşittir C'den Y eşittir D'ye gittik. O zaman dışarıya Dy'yi yazıyorum. O zaman içerisi dx oldu. Fonksiyon neyse o. Peki sonra artık ne yapacağım? Bunun x'inden, yani bak buradan bakıyorsun artık hayata. Tamam mı? Hayata buradan bakıyorsun. Baktın alttaki eğri hangisi bu? Bu eğriden bu eğriye diyorsun. Alttaki eğri hangisi? X eşittir fi 1y, kısa 1y. Üstteki de x eşittir kısa 2y arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Umarım anlaşılmıştır. Genel bölge dediğimiz olay bu. Hemen örnekleyelim. Böyle kolay bir örnekle başlayalım. Bir mantık anlayalım. Tamam, hoş. Şöyle olsun. Omega diyor köşeleri 0'a 0, 1'e 0 ve 1'e 1 olan üçgen bölge. Neredeyiz biz? İki değişkenli bir fonksiyonsa, nerede çalışıyoruz? Düzlemdeyiz. Tamam. X, Y düzlemi. Bunun köşeleri nereleymiş? Bir daha bir yazalım şöyle. 0'a 0 bir köşe. Çok hoş. İkinci köşe 1'e 0. Tamam. Şurası 1 olsun. Diğeri de 1'e 1. Yani şurası. Tamam. Buradaki üçgensel bölge diyor. Tamam arkadaşım, çizelim üçgensel bölgeyi. Üçgensel bölge bu. Omega dediği yer burasıymış arkadaşım. Bu bölge üzerinde. Bu bölge üzerinde. Bu bölge üzerinde. Şurası da 0. Bu bölge üzerinde ne diyor? 3x'e integre et diyor. Bak burada illa y'li bir ifade olmak zorunda mı? Hayır. Özel olarak sadece 3x demiş. Ama dx dy diyor. Anlıyoruz artık. İlk katlı integral var zaten gördüğünüz gibi. Omega bölgesi üzerinde yapacağım. Şimdi bu bölge için ben şunu yapacağım arkadaşlar. Birinci yol. Yani gelin x'te kayarak bir çözelim bunu. Gelin x'te kayarak çözelim. O zaman şöyle mi olacak arkadaşlar? X'te kayacaksak. X nereden nereye arkadaşlar? Bir kere 0'dan 1'e ama düzgün mü bu bölge? Hemen bir kontrol edelim. Hemen çek. Nasıl? Hangi eksende kayıyorsan dik bir tane kesit al. Bu kesiti şöyle, ben bunu şöyle anlatırım arkadaşlar. Bu kesiti hayali olarak kaldırın. Şöyle tutun. Sol uçtan sağ uca kadar gezdirin arkadaşlar. Hep aynı eğriden aynı eğriye mi değiyor? Bakın sonuna kadar hep öyle. O zaman bu düzgün bölge. Bir integralle çözülebilir yani. Tamam. O zaman x nereden nereye değişti? X eşittir 0'dan 1'e kadar değişti. Çok hoş. O zaman buraya dx yazdık mı? Yazdık. Burası ne oldu? Dy oldu. Hangi fonksiyonu integre et diyor? 3x. Tamam, çok hoş. Peki y nereden nereye? Artık anladık ki bakın dikdörtgensel bir bölge değil. <laughs> Özel olarak da üçgenselmiş. Hiç problem değil. Bunun y'sinden O zaman bunun y'si ne olacak arkadaşlar? Bunun y'sine bak kendim bulacağım. Y eşittir 0. X ekseni demek biliyorsunuz. Y eşittir 0 doğrusu demek. Peki burası ne? Tamam onu da bulurum. Nasıl bulurum? Bu bir doğru değil mi arkadaşlar? Düzlemde bir doğru. Düzlemde doğru. İki tane nokta vermiş bana. 0'a 0 ve 1'e 1 diye. O halde nasıl yapabilirim arkadaşlar bunu? Şöyle yapabilirim. Hatta neyi anlıyorum? Y eşittir en genel anlamda. Bunu analitik geometriden nasıl görürsen gör. Y eşittir mx artı n şeklinde değil mi? En genel anlamda. Peki bunun gördüğünüz gibi 1 bölü 1 açısı 45 derece. Doğru mu? O zaman ne olacak arkadaşlar? Eğim ne olacak? 1 olacak. Yani y eşittir 1 çarpı x artı n şeklindeymiş. O zaman 0'a 0'dan geçiyormuş. Mesela x 0 için y'si 0'mış. 0, x 0'da n. O zaman ne oldu arkadaşlar bu? N de 0 olduğunu gördük. Yani özel olarak bu doğru y eşittir x doğrusuymuş. Sen nasıl görürsen gör. Tamam. Belki ben uzattım. O halde x eşittir 0'dan 1'e ve y'si y eşittir 0 doğrusundan y eşittir x doğrusuna. Olay bundan ibaret. Bunu çözebilir miyiz? Çok rahat çözeriz. Hemen çözelim o zaman. Bir kere görelim şöyle. 0'dan 1'e kadar artık tekrarlı integral oldu değil mi? Y'ye göre integre et diyor. 3x sabit. O zaman 3x'in y'ye göre integrali nedir? 3x çarpı y'dir. Nereden nereye? 0'dan x'e. Çok hoş. Dışarıda da ne var? Dx var. Harika. 0'dan 1'e. Neye göre integral aldım ben? Dikkat edin y'ye göre. O zaman y gördüğüm yere önce x koyuyorum. 3 tane x kare yaptı. Sonra y gördüğüm yere 0 koyuyorum. 0 yaptı, yazmadım. Dx oldu. Çok kolaymış o zaman. X küp bölü 3'ten x küp 0'dan 1'e cevap 1'miş arkadaşlar. Şimdi ikinci yol şu. İkinci yol şu. Ben bunu x'te değil de nerede kayabilirdim arkadaşlar? Aman dikkat edelim. Y'de kayarak da çözebilirdim. Hadi yazalım. Y'de kayarak. O zaman y'de kayacaksam ne olacak arkadaşlar? Hemen şu uç sınırı şöyle bir yazalım. Burası kaç? 1'e 1'di 1. Y'de bu bölge nereden nereye değişiyor bakın. Y eşittir 0'dan y1'e kadar değişiyor. Herkes görüyor mu? Bakın gerçekten de y ekseninde kayacaksam bu bölge üzerinde. Hatta onu da bir şöyle göstereyim. Bakın bir tane kesit alıyorum yine. 0'dan 1'e kadar hep aynı eğrilerde mi değişiyor arkadaşlar? Evet öyle. Düzgün bölge bu. O zaman y eşittir 0'dan nereye kadar? Y eşittir 1'e kadar. O zaman dy'yi dışarı yazdım. Dx'i yazdım. Fonksiyon değişmez. O zaman x nereden nereye? X bakın şöyle. Artık x bunun x'inden, hayata buradan bakıyorduk ya. Alttaki eğriden üstteki eğriye. Bak bunu kesitten anlayabilirsin. Kesiti çizersen anla ki arkadaşlar alttakinden üsttekine. Altta bunun x'i nedir arkadaşlar? Y eşittir x'i, x eşittir y. Bunun y'si nedir, x'i nedir arkadaşlar? X eşittir 1 doğrusu. Bak oralardan da hata yapıp yapmadığını anlarsın zaten arkadaşlar. Şu sınırları anlattığım mantığa göre yaz. Bu bir tekrarlı integral mi?
Evet öyle. Tekrarlı integral. X'e göre integre et diyor. 0'dan 1'e şöyle bir dışarıda kalsın. X'e göre integre diyorum. 3 tane x kare bölü 2 olduğunu herkes gördü. Nereden nereye? 1 y yazdık. Dy yazdık. Çok hoş. 0'dan 1'e. Önce x gördüğüm yere 1 koyuyorum. 1 koyunca ne olacak? 3 bölü 2. Herkes gördü herhalde. Eksi y koyunca 3 tane y kare bölü 2 oldu arkadaşlar. Bunu artık ne yapacağım? Y'ye göre entegre edeceğim. Hemen devam ediyorum. 0'dan 1'e 3 bölü 2'nin integrali nedir? 3 bölü... Şöyle yazalım değil mi? İntegral alıyoruz artık. 3 bölü 2 tane y eksi y küp bölü 3'ten 3'ler gitti. Y küp bölü 2 oldu arkadaşlar şurası. Nereden nereye? 0'dan 1'e. Önce 1 koyuyorum. 3 bölü 2 eksi 1 bölü 2. 0 koyuyorum. Bu 0, bu 0. 3 bölü 2'den 1 bölü 2 çıkınca cevap 1. Bakın. Şimdi tabii burada şunu söyleyeceğim. Ben burada iki mantıkla da çözebildiğinizi söylüyorum. Yani sınavda size böyle bir soru eşittir soru işareti derse, bakın tamam kolay ama yine orijinal bir soru derse ikisinden birisini tercih ediyorsun. Ben diyorum ki ikisini birden öğren, olayın nasıl mantığının döndüğünü, istediğini uygula. Umarım anlaşıldı arkadaşlar bakın. Bununla alakalı bir tane daha soru çözeceğim. Ama diğer videomda görüşelim.